Merhaba arkadaşlar. Bugün size Cinderella kum boyama yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Hadi çalışmamıza başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Burada da şöyle rengarenk var var. Şuna bakarak yapmamız gerek. İlk önce neyden başlayalım baba? Hı?
Senin elinde küçük bir desen var değil mi? Renkler var. Onu gösterir misin bana? Süper.
Buna göre yapacağız.
Tamam.
İlk önce neyden?
Şimdi nasıl başlamak istiyorsan oradan başlayabilirsin.
Evet, çiçeklerden başlayalım ama çiçekleri yırtmam gerek.
Tamam.
Bu yüzden pek zor olacak. Hadi bana ver misin? Babam olmayacak. Gerçekten. Gerçekten olmayacak, şaka değil. Gerçekten olmayacak. Olmaz.
Yardım etmemi ister misin?
Evet.
Şunu ben çıkartayım mı bir kısmını?
Evet. Kısmını sar.
Yapışkan mı burası?
Evet, yapışkan.
Çok değil.
Çünkü o yapışkan yeri çıkartamadım.
Olmamış. Hmm.
Oraya pirinç süreriz.
Hmm. Bu ortasındaki kısmı çıkartıyoruz değil mi Ece?
Tutkal süreriz. Evet.
Hepsini mi yoksa bir kısmını mı?
Hepsi var. Ama hepsini aynı renklerden boyamamız gerek. Hangi renk var söyleyeyim. Ee, mavi, turuncu, kırmızı. Bu kadar renk var. Onların çıkartması pek zor oluyor baba.
Evet ya. Biraz zormuş.
Ben bunu yaptım. Yunus ve balık. Aa.
Biraz zor oluyor Ece.
Ha. Pembe çok az. Baba pembeyi çok az dökmemiz lazım.
Hmm, tamam.
Tamam mı? Ha?
Az kaldı oluyor. Çiçekleri mi yırtalım, koparalım baştan?
Evet. İlk önce çiçekleri yapalım. Ama baba bu kurur. O yüzden ilk önce bunu yapalım.
Tamam o zaman ben şunu da kopartayım, ondan sonra ikisini birden yapalım, olur mu?
Ben. Tamam. Ee, galiba bu da kırmızı, bu da turuncu. Bir tek deniz kaldı.
Hmm.
Evet. Deniz kızı.
Tamam. Evet Ece, bunlar tamamdır.
Ee, turuncu renk lazım.
Yapabilirsin.
Turuncu renk lazım. Turuncumuz nerede acaba?
Hangisi?
Turuncu.
Turuncu hangisi? Şurada turuncu.
Evet ama nasıl keseceğiz bilemem.
Makasın var mı?
Ee, hemen gidip geliyorum. Aa, aslında
Tamam. Makasını getir istersen. Makas geldi. Tamam. Şimdi bunu
nasıl keseceğiz? Buradan kesersek hepsi dökülüyor.
hepsini dökmeyecek şekilde güzel keseceğim ben şimdi bak. Buradan.
Hepsi dökülüyor o zaman.
Ucundan kesecek, kessek birazcık.
Olur. Ucundan keselim. Üçgen şeklinde kesme bence.
Bak şöyle yaparsan Ece.
Sen döker misin? Baba orası turuncu değil ya.
Neresi?
Burası.
Pardon. Şaşırdım Ece, ne yapayım?
Neyse bu çiçek rengarenk olacak artık.
Ama bunun yapışkanı birazcık az kaldı Ece.
Geri kalanları çöpe dökelim.
Çöp neresi?
Çöp mü?
Bir tabak getirseydin içine dökerdik.
Ay tamam, tabak getiriyorum.
Tamam. Turuncumuzu böylece kullandık. Şimdi bunu içine dökmemiz lazım değil mi?
Buraya dök. Evet. Fazla olan şeyleri içine dök.
Evet.
Söyleyeyim hangi renk?
Buraya döküyoruz. Ece burasını sen biraz fazla koparmışsın. Onun için o kadar, tamam mı?
Ama rengarenk oldu.
Peki. Şimdi bu kırmızı sanki.
Ee, evet o kırmızı.
Baktığımızda kırmızı. Kırmızıyı açalım mı?
Baba kelebeğe benzedi.
Kırmızı var mı? Evet. Kırmızımız nerede?
<laughs> Kelebek.
Burada Ece iki tane kırmızı var. Hangisini açalım sence?
Ee, fark etmez. İstediğini aç.
Tamam.
İkisi de aynı renk zaten.
Aynı gibi.
Evet aynı renk. İkisi de.
O zaman ben şunu açmak istiyorum.
Açık olanları buraya koyabilirsin.
Şimdi bunu açalım güzelce.
Nasıl açacağım?
Evet.
Söyleyeyim bu rengarenk olacak. Bu da mavi.
Çok tatlı oluyor Ece.
Evet. Aşağıdaki de kelebek. Baba söyleyeyim dökerken hangi renk çıkacak acaba? Kum boyalardan.
Ben bu kum boyayı çok beğendim Ece.
Bence de. Saçları daha zor.
En zor saçları mı?
Evet. Bir şapkası.
Yazın tatilde de yapmıştık sanki.
Aa evet. Aa yapmamıştık ama görmüştük.
Görmüştük.
Yapmamıştık.
Tamam, şimdi yapıyoruz.
Fazla olanları da buraya dökeceğiz.
Tamam. Bunun hepsini ziyan etmeyelim. Tekrar kullanacağız çünkü.
Evet, belki lazım olur.
Belki lazım olur. Açık olanları buraya mı koyuyoruz tatlım?
Bak iki. Evet, açık olan.
Şu açık mı?
Evet, bu da açık. İ- iki kırmızı açık.
Aa, bu kırmızıyı aç, açık mı zaten ya? Keşke açmasaydık Ece.
Aa evet.
Söyleseydin bana açmazdım.
Hmm, unutmuşum.
Baba, turuncuyla kırmızı karışınca hangi renk olur?
Tamam. Pek bir şey olmaz gibi.
Ten rengi olabilir.
Şimdi sıramızda ne var?
Sıramızda mavi çiçek.
Hangi mavi?
Mavi çiçek.
Mavi çiçek. Tamam.
Şu.
Şu çiçeği açıyorum ben.
Kelebeğe benzedi.
Tamamdır.
Ay.
Bunu mavi mi yapıyoruz Ece?
Ay ay. Neye?
Mavi mi yapıyoruz?
Ne? Evet, bunu mavi yapıyoruz.
Mavimiz var mı açık?
Var.
O açık açık var mı?
Aa, bu. Bu bundan açık biraz.
Hı. Hı.
Biraz açık o.
Açık halde yok yani.
Evet, biraz açık o.
Tamam, bunu ben kesiyorum öyle. Saatin parlıyor Ece.
Evet, harika. Oo.
Frozen saati mi?
Elsa saati. Evet, evet, Frozen saati.
Elsa saati. Evet, Karlar Ülkesi iki çıktı, çıkacak biliyorsun değil mi?
Evet, sinemaya gideceğiz.
İzledik ya fragmanını geçenlerde.
Sinemaya gideceğiz.
Sinemada izleyelim mi?
Evet,
Evet, şimdi buraya maviyi döküyorum. Çünkü burada bizim resmimizde mavi.
evet, resmimiz de mavi.
Tamam. Çok fazla harcamadan böyle dikkatli bir şekilde döküyorum. Güzel oluyor mu sence Ece?
Bence çok güzel. Şu kelebeğe benzedi biraz galiba.
O kelebeğe benzedi birazcık çünkü açarken yırtılmış.
Evet, kelebeğe benzedi.
Şu anda güzel oluyor bence.
Bence de.
Çok şirin bir görüntüsü oldu Ece.
Ay çok güzel oluyor.
Evet.
Tamam, parçaları buraya.
Şimdi bu tamam. Bazıları buraya. Bu açık olanları sakın elleme, bunlar dökülebilir.
Tamam.
Oo, bir şeyler çıkmaya başladı, süper. Şimdi neyi yapalım?
Aa, çok güzel.
Şimdi sıra nerede?
Ee, elbisesinde. Elbisesi burası.
Yeşil elbiseyi mi yapalım?
Evet. Ee, burası da elbise.
Tamam.
Evet.
Açıkta yeşilimiz var. O yeşili kullanacağız.
Evet. O yeşil ziyan olmasın.
Elbiseyi güzel yapalım ama.
Evet, elini kesme.
Eline dikkat ediyorum.
Şöyle.
Elini başka bir renk yapacağız sonra.
Evet, elini, her tarafını pembe renk. Şu yüzünü, elini, kolunu.
Hmm. Peki. Şu anda
Ama pembeyi çok az dökmemiz lazım.
yeşili hazırladım Ece. Ve yavaş yavaş döküyorum.
Baba burası da yeşil.
Orası da mı yeşildi?
Evet bak.
Ha, pardon.
<laughs> Unutmuşsun.
O çizgiyi unutmuşum yahu.
Ama neyse, bundan sonra yaparsın.
Tamam. Bir şey, bir şey olmadı. Kurtarabiliriz hala.
Şunu çıkartmamız gerekiyor öncelikli olarak.
Baba çubuk, bir tane çubuk, iki tane çubuk çıkmıştı, onlarla yapabiliriz. Ama onlar da çok zor oldu.
Bir de burası da yeşilmiş Ece. Ne dersin?
Bakayım. Olur. Bence bale elbisesi.
Bel, bel. Bel bölgesi de yeşilmiş, evet.
Bale elbisesi oldu vallahi.
Balo elbisesi mi? Bale mi?
Balo elbisesi.
Ha, balo işte. Peki. Yeşilliğimizi alıyoruz.
Ay çok güzel oluyor.
Böyle döküyoruz.
Prenses. Aa, Rapunzel.
Rapunzel mi yoksa?
Rapunzel.
Evet, Rapunzel. Saçları uzun.
Evet. Örgü örmüş.
Saçları turuncu gibi.
Saçları turuncu. Söyleyeyim, saçları gene turuncu. Turuncumuz açık. Başka turuncumuz yok. Ay. Bir tane turuncu var. Ona turuncu gerekiyor mu? <gasps> Olamaz. Baba ben yandım vallahi.
Bayağı yeşil gerekti Ece buraya.
Bence vallahi gerek. Baba bir tane daha yeşil var.
Bir tane daha yeşil var mı?
Bak burada.
Ha, burayı biraz sen dökülmüştü. Dur, onları almaya çalışayım ben. Ece, o zaman ben bu yeşili de açmak zorunda kaldım.
Evet, çünkü çok az.
Evet.
Onu da açmasaydın keşke.
Neden?
Çünkü başka başka yeşil var.
Başka yeşil yok.
Başka yeşil yok mu? İki tane yeşil lazım ama.
Niçin?
Bunun için.
Ha, onu yapamayacağız. Bunu bitirelim baştan.
Olur. Keşke bunu yapmasaydık.
Kalırsa diğerine kullanırız. Ama bu bence güzel bir resim çalışması.
Evet, bence de çok güzel kelebek. Ama pek kelebeğe benzemedi. Bayağı bir renk oluşmaya başladı. Arkadaşlar bakın. Kırmızı renk.
Rengarenk oldu. Gökkuşağı gibi oldu.
Evet.
Gökkuşağında kaç renk vardır Ece?
Altı.
Evet.
Altı yaşındayım.
Peki.
Gökkuşağında da altı renk var.
Evet, oradan hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Peki gökkuşağındaki renkleri Ece sayabilir misin?
Evet. Ee,
Yukarıdan aşağı sıralamasıyla sayabilir misin?
he. Tamam, sayabilirim.
Eğer bilemiyorsan arkadaşlara soracağız.
Ee, altta mor var galiba.
En altta mor mu?
Evet. Olur değil mi?
Mor var, evet.
Olabilir.
Olabilir.
Ee,
Evet, yeşili bitirdik.
tamam, fazla buraya.
Buraya fazlalıkları dökelim.
Böyle. Çok güzel oluyor bence.
Değil mi?
Harika. Evet, şimdi hangisi?
Oo, muhteşem.
Sen söyle Ece, hangisini yapalım?
Bak şuralara.
Mor omuzları. Hmm, omuzları.
Evet, omuzlara.
Omuz e, kısımlarını mor yapıyoruz değil mi Ece?
Şey, sakın,
Elbisenin omuzları.
sakın bu çizgileri yapma.
Tamam. Anlaştık. Çok farklı bir görüntü çıkmaya başlıyor. Hangi morla yapalım Ece?
Ee, bence açık mor daha iyi gider.
Şu morla mı yoksa şu morla mı? Şu mor mu?
Evet.
Sanki bunlar çok benziyor birbirine.
Açık mor.
Tamam, bunu da yapalım şu anda.
Baba benzemiyor.
Benzemiyor mu?
Hayır. Bu açık. Bu da biraz koyusu. Morlar bence yetmeyecek. Bence yeterli baba. Yeterli.
Evet, bence de. Şimdi bundaki fazlalıkları döküyoruz.
Şöyle.
Tamam. Şimdi sıra nerede?
Şimdi bakalım. Ee,
Kırmızı şurası. Ne renk yapıyoruz? Kırmızı dedik. Kırmızı açıkta var mı?
kırmızı açık.
Bu açık kırmızı varmış.
Ee, evet, o koyu kırmızı. Bu açık.
Şunu da yapalım. Şunu da yapalım.
Bu açık, evet. Bu açık.
Bunu da yapalım değil mi?
Bu açık.
Tamam.
Evet. Açık kesinlikle.
Çok güzel oldu Ece.
Evet, muhteşem oluyor. Ablam bunu görünce şaşıracak.
Bayılacak Nil. Sürpriz olacak değil mi Nil için?
Evet, bir tane daha var. Araya.
Nil okulda. Fazlalıkları dökelim.
Bakalım, bakalım, bakalım.
Gel bakalım.
Böyle.
Oh, süper oldu. Şimdi sıra neydi Ece?
Hmm, saçında.
Saç.
Turuncu.
Hmm, tamam.
Turuncumuz var mı? Varmış burada.
Turuncumuz varmış.
Ama çok az turuncu.
Saç biraz zorlu Ece. Ben bunu söyleyeyim sana baştan.
Evet. Onu sen çıkart. Bence ben çıkartamam.
Bayağı uğraştıracak bizi. Şimdi saçımızı halledelim.
Turuncumuz burada.
Burada
Baba turuncu biterse fena olacak.
turuncumuzu güzelce kullanalım.
Bitecek. Turuncu yetmeyecek söyleyeyim. Güzel oluyor baba bence. Baba yetti mi? Bence yeterli.
Bence de yeterli.
Bitmesin.
Süper oldu.
Bence de çok süper olmadı mı? Hmm.
Bir saniye.
En fazla buraya döküyoruz.
Evet, süper oldu.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi bu kısımlarını yaptık kalmıştık.
Nerede kalmıştık?
Şöyle bakalım.
Neresini yapacağız şimdi Ece?
Burası. Burası daha sarı.
Ne renk orası? Sarı.
Açık sarı. Açık sarı yapalım.
Sarı yapmaya gerek var mı? Zaten bu kendisi sarı ya.
Hayır.
Bence boşuna yapmayalım.
Yapalım.
Yapalım mı? Başka sarımız var mı?
Var burada. Ama bu koyu kapalı sarı.
Hmm. Başka sarı yok. Tamam. Şunu o zaman keselim öncelikle.
Her, her şeyden iki tane renk var.
Her şeyden iki tane koymuşlar. Yedekli.
Evet. Şurasını başlayalım ilk önce.
Tamam. Bir dakika.
Ay hangi rengi çıkacak acaba?
Evet. Bir de şurası.
Bunları ne yapacağız acaba? Yedek.
Sarıyı güzel yapalım. Tamam mı Ece?
Bence sarı çok güzel. Bakalım. Bakalım.
Evet. Sarıya başladık şimdi. Bakalım nasıl olacak.
Bence güzel olur. Bence çok güzel oluyor ya. Fena değil yani. Vay.
Sarı başka yerde kullanacak mıyız?
Beyaz dökelim.
Şuraya kullanacağız.
Beyaz dökelim beyaz.
Bir saniye Ece.
Beyaz dökelim.
Tamam. Tamam, süper oldu. Şimdi sıra nerede Ece?
Burası.
Şapkanın burası yeşil mi? Mavi, mavi.
Dur ben bakayım. Mavi kırmızı.
Üstü kırmızı değil mi?
Evet üstü kırmızı alt mavi.
Evet, tamam. İlk önce maviyi yapalım. Mavimiz açık vardı, açılmış halde. Şurada mavimiz vardı.
Baba o kapalı mavi.
Şapkanın üst kısmı yani kırmızı değil mi?
Baba bunlar da yapışmış.
Birazcık evet kaymış oraya.
<laughs> İğrenç olmuş yani.
Açık renkler böyle oluyor Ece. Maalesef.
Değil mi?
Hı hı.
Ve kahverengi.
Rengarenk oldu Ece.
Kırmızıyı bence çok
Evet. Kırmızıdan sonra ne yapalım Ece? Pembe yok. Vücudu öyle çok kötü gözüküyor Ece. Ten rengi yok mu?
Tarih var.
Yok.
Şunda.
Şunda.
Aa evet bu. Ama bu.
Bu çok zormuş Ece.
Baba galiba ten rengi. Ten rengi sen kullan. Ten rengimizi sen kullan.
Yüzü çıktı.
Evet. Yüzünün bir parçası. Bakın arkadaşlar bunda her şekil oluyor. Kalp, sonra kare, üçgen, oval, daire oldu. Oluyor. Baba ellerini bence pembe yapalım.
Ha ha olur.
Fosforlu pembe ya da açık pembe. Üç renk paket var pembeden. Üç renk paket.
Son kısma geldik.
Bakalım bunu birleştirince hangi renk olacak pembeyle.
Tamam.
Evet.
Dökelim hadi. Döküldü. Yok artık, o kadar pembe yapmışsın zaten. Bir şeyini mi yetmedi baba? Pembe babası.
Dökme Ece onları. Evet. Çalışmamızı bitirdik Ece. Şunu göstereyim sana arkadaşlara.
Evet. Bakayım.
Bakalım beğenecek misin?
Evet, muhteşem oldu.
Muhteşem olmuş. Muhteşem olmuş Ece. Aferin. Eline sağlık. Bunun adı ne?
Hmm, sürpriz.
Görebilir miyiz? Süper olmuş. Beğendin mi?
Evet.
on üzerinden kaç puan veriyorsun?
Yüz.
yüz üzerinden yüz puan.
Evet. Bay bay.
Görüşmek üzere. Herkese bay bay.
Görüşmek üzere.